Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Ee, öncelikle hepimize geçmiş olsun. Dün İstanbul'da altı virgül iki büyüklüğünde bir deprem yaşadık. Ee, daha büyüklerini yaşamayız umarım. Ee, bugün piyasaları değerlendireceğiz ve konuğumuz finans analisti Sayın İslam Memiş. İslam Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum Onur Bey, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyisiniz umarım.
Çok şükür hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler. Ee, vallahi yoğun bir gündem var gene. Yani altın ve Bitcoin fiyatları çok konuşuldu bugünlerde.
Evet,
Ee, sizle de isterseniz konuya girelim.
evet.
Biliyorsunuz Amerika tarafından e, bu Çin'le yaşanan gümrük vergileri geriliminde işte bir takım yumuşama sinyalleri geldi.
Hı hı.
Ee, hem bunu yorumlamanızı rica edeceğim.
Evet.
Ee, hem de şey daha sonra bir altın ve Bitcoin fiyatlarına dair konuşalım istiyorum.
Tabii, tabii. Okey. Ben öncelikle tekrar yayınımızda arkadaşlarımız içinde İstanbul'da yaşayan ve dünkü depremi hisseden arkadaşlarımız varsa öncelikle e, başta şahsınıza, Bitlo ailesine ve İstanbul'da yaşayan bütün arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek isterim. Yine yayının başında benim için önemli olan e, ve tüm yine YouTube kanalında, sosyal medya mesajında da e, önemli bir mesajım vardı, önemli bir uyarım vardı Bitlo ile alakalı. Onu öncelikle yapmak isterim e, bir anımsatma babında. E, malum Bitlo ailesinde ben kripto para piyasasını Bitlo ailesinden yapıyorum. E, Bitlo şirketinden yapıyorum e, kripto para piyasasındaki işlemleri ben. Dolayısıyla kripto para piyasasına dair e, B D D K lisansı aldım. Devlet tarafından denetlenen, yasal mevzuatlara uyan e, bir düzenleme, bir şirket olduğu için.
İslam Bey, sesiniz bir kesik geliyor ama, e, bir şu anda daha iyi, evet.
Şimdi geliyor mu? Geliyor mu? Ha tamam.
Evet.
Ben e, baştan mı beri kesik geliyor ya son konuştuklarım mı?
Ee, bir baştan beri kesik geliyor. Bir düzelir gibi oldu ama tekrar bir kesik sonra.
Tamam. Okey. Tamam, siz beni tekrar uyarın o zaman. Ben özellikle Bitlo için önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum.
Tamam.
Bir anımsatmak istiyorum. E, dün YouTube kanalımda da açıklama yaptım bu konuyla ilgili. Tabii kripto para piyasasına ilişkin yeni yasal düzenlemeler geliyor, mevzuatlar geliyor. Yasal olarak da bunun bizim e, Bitlo e, ailesi olarak da e, arkadaşlarımıza duyurmamız lazım. Bitlo üzerinden işlem yapan arkadaşlarımızın e, kimlik doğrulama süreci var e, Bitlo'nun. Bunu mutlaka uygulaması lazım. Yapması gerekenler çok basit, çok kolay. E, birkaç dakikasını alıyor. Çok uzun bir işlem değil. Kimlik kartlarını eline alacaklar. Ön yüzünü ve arka yüzünü okutacaklar. Orada uygulamaya yükleyecekler. Diğer yandan ikametgah belgesini cep telefonuna indirecekler. Sonra yine Bitlo uygulamasına bu ikametgahını yükleyecekler. Bu kadar basit. Bu yasal bir mevzuat. Eğer bu kimlik doğrulama uygulamasını yapmayan arkadaşlarımız olursa, e, ikametgah belgesini buraya tanıtmayan arkadaşlarımız olursa maalesef hesapları kapanacak. E, bu yasal bir mevzuat olduğu için bunun herkese yapması gerekiyor. O yüzden bu kimlik doğrulama benim için önemli olduğu için ben arkadaşlarımıza özellikle bunu belirtmek isterim. Evet, e, piyasalarda ciddi bir
Çok kısa, pardon böldüm sözünüzü. Çok kısa hani bununla ilgili şu hatırlatmayı yapayım, eee, izleyenlerimize.
lütfen. Tabii.
Eee, birincisi burada hani ikametgahlarını önceden, eee, indirirlerse e-Devlet çok daha hızlı bir şekilde yapabilirler.
Cep telefonu indirecekler. Evet. Hı hı.
İkincisi, eee, tabii sizin de söylediğiniz gibi, eee, bu K Y C doğrulaması, kimlik yeni kimlik doğrulamasını yapmayan kullanıcıların, eee, hesap hesapları tekrar bunu yapana kadar işleme kapatılıyor.
Evet.
Yaptıkları zaman tekrar, eee, işlemlerine devam edebiliyorlar.
Evet. Bunu ben sosyal medya hesaplarından duyuyorum. Bazı arkadaşlardan mesaj geldi. Bitcoin'e niye giremiyoruz falan diye bir sorun yaşarlarsa eğer bu kimlik doğrulama e, sürecini mutlaka yapması gerekiyor arkadaşlarım. Yasal bir mevzuat çünkü bu. Devlet tarafından istenen bir mevzuat. Bunu mutlaka özen e, gösterelim ve mutlaka bunu yapalım. Şimdi e, emtia tarafında ciddi hareketli günler geçiriyoruz. Malum yine geçen haftaki yaptığımız yayınlarda altın fiyatlarında her ne kadar yükseliş yönlü agresif hareketlenmeler görsek de ben kişisel olarak beklemi yine tercih ediyorum. Altın tarafında e, kötü fiyatlama olarak gördüğüm bu yükselişleri düşüş yönlü beklentimizi tekrar devam ediyor. Özellikle başta belirtmek isterim. E, tüm fiyatlara ve şu andaki fiyatlara baktığımız zaman
Bu arada kesiliyor. Kesiliyor gene sesiniz ama galiba mikrofondan olabilir diye tahmin ediyorum.
acaba neden böyle bir şey yapıyor? Ben de çok çözemedim. Şu an normal mi?
Şeyden Şu an yani bazen güzel geliyor, arada bir kesiliyor.
Ha.
En son şey uyarısını duyduk. Eee, Gene köpük fiyatlama uyarı, uyarısı yaptınız altınla ilgili.
Evet. Şimdi dün ons altın tarafında malum e, üç bin beş yüz dolar seviyesine kadar yükselmiş ons altın. üç bin iki yüz doksan dolar seviyesine kadar geriledi. Burada ons altın tarafında tam iki yüz on dolarlık bir kar satışı gördük. Gram altın serbest piyasalarda dört bin üç yüz elli lira seviyesine kadar yükselmişti. dört bin yüz on altı lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Gram altında da iki yüz otuz dört liralık bir gerileme yaşandı. Teknik olarak şu anda uluslararası piyasalarda ons altın üç bin üç yüz otuz bir dolar seviyesinde tekrar tepki alımıyla yükseldi. Gram altın dört bin iki yüz lira yine serbest piyasalarda. Yine e, hafta başına kıyasla gram altında yüz elli lira civarında bir gerileme yaşanırken e, ons altın tarafında yaklaşık e, yine e, bakalım yüz elli yüz otuz dolarlık bir e, düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Bunlar kâr satışı, teknik düzeltmeler. Ne zaman ki gram altın tarafında dört bin lira seviyesinin altında sarkmalar göreceğiz. Ben buna evet düştü diyebileceğim. Ne zaman ki ons altın tarafında üç bin dolar seviyesinin altına sarktı, evet düştü diyebileceğim. Ama bugünkü geri çekilmelere sadece teknik bir düzeltme olarak yorumlayabilirim. Tabii yine e, misilleme haberleriyle gerilen bir piyasa var. Merkez bankalarının fiziki olarak alımları devam ediyor. Yine e, güvenli liman talebi küresel piyasalarda devam ediyor. Puslu bir hava var piyasada. Dolayısıyla bu yükselişlerin ana sebepleri şimdilik bunlar. E, ama düşüş hikayesine baktığımız zaman başlıca e, nedenlerimizin sırasında birinci sırada kar satışları, teknik düzeltmeler. İkinci sırada yine e, Trump'ın e, açıklamalarında biraz daha yumuşama süreci görme ihtimalimiz. Yine Rusya-Ukrayna tarafından gelecek e, bir barış haberi gibi birçok aksiyon, yönde hareketleri, o teknik düzeltmeleri desteklemesini ben şahsen bekliyorum. O yüzden altın tarafında biraz daha beklemeyi tercih ediyorum şahsen.
Hocam şey, e, Trump-Powell gerilimi var bir de biliyorsunuz.
Ee, biz dolar...
Bu altın tarafını.
Evet, evet, evet. Yani şimdi daha o fiyatlanmadı. Yani o önümüzdeki aylarda e, yine dünyanın gündeminde olacak bir gerilim. O bir problem olarak kenarda durmaya devam edecek. Trump resmi olarak görevden alamıyor ama e, sonuç itibariyle e, bu söylemlerle e, bir şekilde manipüle etmeye çalışıyor ve istifaya zorluyor işin açıkçası. Ben yine iki bin yirmi dört yılının e, son çeyreğinde e, Trump göreve geldikten sonra ben köşe yazılarım hala kayıtlarda durur. Burada yayınlarda zaten diğer yayınlarımızda sık sık ifade ettim. Ben kişisel olarak e, Powell'ın istifa olmasını güçlü görüyorum. Ve dolayısıyla da e, Trump Powell'ı yoluna devam etmez. Yani benim beklentim bu yönde. Ama bununla ilgili tartışmalar önümüzdeki aylarda devam edecek. İkinci seçenek ne?
Son cümle.
Peki istifa etmedi.
Efendim?
Son cümleniz kesildi ama siz göreve devam etme ihtimali
Evet, yani ben Pa- Pa- Powell'ın istifa etme ihtimalini güçlü görüyorum. Ya da ikinci ihtimal de şu, Powell tamam diyecek, pes edecek, e, faiz indirimlerine başlayacak. Bu iki ihtimal e, mutlaka olacak. Yani sonuçta Trump istediğini alacak. Benim kişisel beklentim bu yönde. E, tabii bu problem olarak yine kenarda durmaya devam edecek. Piyasalar yeni bir hikaye, yeni bir bahane bulmaya devam ettikçe e, Trump ve Powell arasındaki bu gerginliği sürekli yaşamaya devam edecek. Özellikle altın gümüş rasyosunda yine hafta başında muhteşem yükselişler vardı. Yani yüz altı seviyesine kadar agresif şekilde yükselmişti. E, bu yükselişler de tabii ki e, gümüşü altına kıyasla oldukça ucuzlattı. Ama düne baktığımız zaman yüzde beş, yüzde altı civarında altın gümüş rasyosunda sert bir düşüş gördük. E, gümüş hızlı bir toparlanma içine geldi. Bugüne baktık, tekrar bir kar satışı var. Gümüş otuz üç nokta otuz üç dolar seviyesinde, yani sıfır nokta yetmiş dört puanlık bir düşüş var. Tekrar e, teknik olarak takip ettiğim seviye e, aşağıda otuz dolar var, yukarıda otuz dört dolar var. Bu bant aralığında biraz daha oyalanmasını bekliyorum gümüşün ons fiyatında. Yani e, evet, arkadaşlarımızın çoğu veya gelenekçi yatırımcılarımızın çoğu her ne kadar altını konuşsa da, altın tarafıyla ilgilense de benim odamda gümüş var. Yani gümüş altına kıyasla daha avantajlı olduğunu söylüyorum ve e, altına kıyasla daha mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, bugünlerde benim odağımda gümüş var. E, gümüş yine bu yıl içinde ons tarafta kırk iki kırk üç dolar seviyesiyle alakalı. Yani ben bunu iki bin yirmi dört yılın son çeyreğinde gümüşün ons fiyatına kırk kırk beş dolar aralığında bir beklentim olduğunu açıklamıştım. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Gümüşün ons fiyatında kırk kırk beş dolar aralığında yılı tamamlamamızı ben şahsen bekliyorum. O yüzden e, otuz üç dolar seviyesinin altında sarkmada otuz iki dolar ve otuz dolar destek seviyeleri var. Bence altın takip etmekten ziyade altın gümüş rasyosu nedeniyle gümüşü takip etmenin daha mantıklı bir e, süreç olduğunu söyleyebilirim. Şu anda altın fiyatlarında ons ve gram bazında tepki alımı var. Çok sert geriledi çünkü. Ama tekrar toparlanma isteği olsa da aşağıda teknik olarak takip edeceğim seviyeler var. üç bin yüz elli dolar ilk destek seviyesi, ikinci destek seviyesi de üç bin doksan dolar seviyesi. Ama dediğim gibi ben üç bin dolar seviyesinin altında sarkma ile ilgili yine düşüncem stabil, beklemeye devam ediyorum. Yine e, düşüş yönünde emareleri destekliyor. Bakalım önümüzdeki haftalarda hangi fiyatlamaları göreceğiz ama altın tarafında biraz daha beklemeyi tercih ediyorum.
Gayet net oldu hocam. Aslında siz diyorsunuz ki altın ve, eee, gümüş kıyasında şu anda gümüş daha alınabilir bir, eee, noktada. Gümüş altın altın daha mantıklı.
Evet, daha avantajlı. Sebeptir malum. Sebep altın gümüş rasyosu.
Evet.
Peki Bitcoin'i de bu kıyasa dahil edersek?
Altın gümüş rasyosu bana göre gelmişti. yüz altı seviyesinden doksan yedi nokta seksen yedi seviyesine kadar gerilemişti. Bu ciddi bir düşüştü rasyoda. Tekrar toparlandı. Sorunuz neydi Onur Bey? Bir şey sordunuz az önce.
Eee, Bitcoin'i de bu kıyasa dahil edersek çünkü bir yükseliş gösterdi ve doksan bin doların üzerine çıktı.
Ha, okey. Evet.
Eee, onu da bu kıyasa dahil ettiğimizde Bitcoin şu anda alınabilir bir noktada mı?
Evet.
Ne bekliyorsunuz Bitcoin'de?
Benim kişisel olarak pozisyonum şöyleydi. Diğer yayınlarımızda da açıkladım bu. Söylememde herhangi bir sakınca da yok. Benim kişisel kararım çünkü. Ee, son bir ayda seksen beş bin beş yüz dolar seviyesinden kademeli alım yapmıştım. İkinci destek seviyesinde de yetmiş yedi bin dolar seviyesinden bir alım yapmıştım. Ee, bana göre iyi bir karar verdim. Ama ben yükseliş ve boğa piyasasıyla alakalı şu anda bir süreç şahsen gözlemlemiyorum. Evet, direnç seviyeleri test edildi, hızlı bir yükseliş var. doksan dört bin devamında yüz dört bin dolar seviyesini zaten bekliyordum, gecikmeli de olsa. E, ama sonuç itibariyle yine aşağıda destek seviyelerimiz var. Yine ben kısa vadede aşağıda seksen dokuz ve seksen sekiz bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında takip edeceğim. E, düşüş öngörüm vardı. Bunu sosyal medya paylaştım yani kişisel öngörüm. altmış bin dolar seviyesi de görülebilir. Çünkü bir manipülasyon piyasası var karşımızda ve dolayısıyla bilerek ve isteyerek yaptıkları bu manipülasyon piyasası belki bu seviyeleri gündeme getirebilir. Ama bir e, şey yaptım oraya, ünlem koydum. Eğer gelirse altmış beş bin dolardan son alımımı yaparım. Ama gelmezse olabilir yani, bu öngörü sonuçta. Ama gelmezse o gün bakacağım. E, onsa bakacağım, ons gümüşe bakacağım, euro dolar paritesine bakacağım. Hangisi ucuzsa elimdeki miktarla oraya giriş yapacağım. İlla e, şart değil yani o seviyelere gelmesi, düşmesi falan vesaire şart değil. Ama ben kişisel olarak tercihim bu yönde. E, iki kez alım yaptım, kademeli alım yaptım. E, bugünkü seviyelerde mantıklı bir pozisyon açtığımı bana gösteriyor. Tekrar bir baskılanma olduğu zaman her düşüşü bir alım fırsatı olarak tekrar görmeyi sürdüreceğim. Yine doksan dört bin dolar öngörüm vardı. Devamında yüz dört bin dolar öngörüm var. doksan dört bin öngörüm gerçekleşti. E, şimdi düşüş yönlü öngörümü takibinde olacağım. Ama devamında yüz dört bin, hatta bu yılla alakalı ben yine iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında ve bir Ocak tarihinde köşe yazılarında e, Bitcoin ile alakalı iki bin yirmi beş yılına ilişkin yüz yirmi bin yüz kırk bin dolar aralığında bir fiyatlama bekliyorum diye açıklama yaptım. Dolayısıyla yine e, yıl içinde yükseliş yönü beklentim devam ediyor ve diğer yayınlarımızda söz, siz de çok iyi hatırlarsınız. Burada e, takip eden arkadaşlarımız da çok iyi hatırlar. iki bin yirmi beş yılına ilişkin altın Bitcoin savaşı göreceğiz. Yani altın ve Bitcoin arasında müthiş bir yarış göreceğiz. Ve yılın ilk çeyreğinde bu yarışı altın kazandı ve altına bilerek ve isteyerek aslında yol verdiler. Bu süreçte sürekli kripto para piyasasını bildiğim baskıladılar, manipüle ettiler. Ama bundan sonra bence Altın fiyatlarının her yükselişi e, Bitcoin tarafındaki yükselişler demek. Yani altın tarafındaki her agresif dalgalanma benim nazarımda e, Bitcoin'i daha cazip hale getiriyor. Bitcoin'i daha alınabilir bir seviyeye getiriyor. O yüzden ben Bitcoin tarafında pozitif yönde beklentimi yine devam ettiğini söyleyebilirim.
Siz o zaman özetle şunu diyorsunuz hocam. Altın pahalılaştıkça e, Bitcoin benim için daha ucuz olacak.
Kesinlikle. Yani bir parantez daha açmak istiyorum. Elimde altınım var. E, kripto para piyasası bu kadar baskılanmışken, bildiğin baskılandı yani. Dolayısıyla ben altından belli bir sonuçta üç bin beş yüz dolar seviyesine kadar gitti. Yani yıllık beklentiyi dört buçuk ayda verdi. Ben bunu e, alternatif olarak riske girmeden nasıl değerlendirebilirim? Yani altındaki karımı daha fazla nasıl artırabilirim diye soran çevremdeki insanlara şu cevabı veriyorum. Bir, altın gümüş rasyosu var. Müthiş bir avantaj. İki, altın Bitcoin. Burada altın Bitcoin tarafında da yine altın ve Bitcoin takası yapmak bana göre çok mantıklı geliyor. O yüzden bu iki seçenek altından çıkış yapmak isteyen yatırımcılar için de avantaj sunuyor.
Hocam son olarak e, altcoin sezonu ne zaman olur sorusu da izleyicilerimiz.
Buna, buna, evet Onur Bey, buna çok sade, çok net bir şekilde geçen ay e, hem köşe yazılarımda hem de yine burada yaptığım yayınlarda cevap verdim. Yine aynı öngörüm geçerli. Ben altcoin tarafında Eylül, Ekim aylarına kadar bir boğa piyasası beklemiyorum. Ama Eylül, Ekim aylarında ben altcoin'ler tarafında ciddi bir rally süreci yaşayacağımızı, altcoin tarafında yatırım yapan yatırımcıların Eylül, Ekim aylarında mutlu bir ay, mutlu bir yıl, e, sezon tamamlayacaklarını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yani toparlamak gerekirse şunu söylüyorsunuz. Birincisi e, altın gümüş tarafında gümüş ucuz kaldı.
Evet.
E, ikincisi e, Bitcoin'i de denkleme dahil ettiğiniz zaman e, altın pahalandıkça Bitcoin şu anda ucuz kalıyor gibi gözüküyor ve siz e, Bitcoin için bu sene içerisinde yüz yirmi bin dolarlara kadar e, çıkabileceği öngörüsünde bulunuyorsunuz.
Evet.
Altcoin bu
yüz yirmi bin, yüz yirmi bin devamında yüz kırk bin, yüz yirmi bin dolar seviyesinin üzeri de var. Hatta dün akşam YouTube kanalımdaki e, manşet neydi biliyor musunuz?
Evet.
Gümüş mü Bitcoin mi? O kadar dikkat çektim yani. Benim nazarımda önemli çünkü.
Biz de altın mı Bitcoin mi diye attık bugün başlığı.
Evet. <laughs> O yüzden, e, o yüzden e, sizin sorunuzun cevabı altın mı Bitcoin mi?
Eylül
Cevabı, manşetin cevabını vereyim ben. Bence Bitcoin.
Eylül, Ekim gibi de yani sonbaharda da siz altcoin boğası bekliyorsunuz.
Altcoin'ler. Evet. Evet.
Herhalde güzel bir özet oldu bu da. Ee, Ağzınıza sağlık.
Bu öngörüdür. Bu öngörüdür, beklentidir. Küresel piyasalar çok farklı bir sürece girdi. Bilinmez. Allah bilir galiba. Biz sadece teknik olarak çalışmalarımızı yorumluyoruz.
Şu vurgu
Ama benim kişisel beklentim bu yönde. Benim sadece biliyorsunuz sizinle yaptığımız yayınlarda, burada kayıtta özellikle Aralık ayında, Aralık ayındaki yayında arkadaşlar tekrar izlerse bugünü çok net bir şekilde iyi hatırlar. Ben Aralık ayında Kusursuz Fırtına adında bir süreç başlatmıştım. Bu kusursuz fırtına Aralık ayında başlayacak, Mart ayına kadar devam edecek. Küresel borsalarda çöküş olacak ve e, tekrar piyasalarda bir öngörülemez bir süreç başlayacak diye bütün yatırımcıları çok uyarmıştım. Ve dolayısıyla o e, o kadar sert bir şekilde derinleşti ki, evet küresel borsalardaki bu balon patladı falan ama altın tarafında çok manipüle edilen bir yükseliş gördük. Ben yıllık beklentilerim çok hızlı bir şekilde e, gerçekleşmiş oldu. Ama bizim için hiç problem yok. Çünkü biz kaldıraçlı işlem yapmıyoruz, açığa işlem yapmıyoruz, e, emanet parayla işlem yapmıyoruz, borç aldığımız parayla işlem yapmıyoruz, bankadan kredi kullandığımız parayla iş yapmıyoruz, araba ve ev parasıyla gelip iş yapmıyoruz. Ve dolayısıyla keyifli bir yatırımcı olduğumuz için olursa olur, olmazsa bir sürü alternatif var. Yani bugün e, çok iddia ediyorum yani altın, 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 altın. Yani çok güçlü bir altın savunucusu biliyorsunuz yani. Altını benden başka hiç kimse bu kadar güçlü savunamaz. Ve dolayısıyla herkesin altın dediği bir ortamda e, gümüşün bu kadar zayıf kalması çok yakında herkes gümüş, gümüş, gümüş derken, yani kusura bakmayın, her şey zamanında güzel. Mesela e, Kasım Aralık aylarında, Ocak aylarında altın stabildi, sakin. Mesela çok sakindi. Hiç kimse altının yüzüne bakmıyordu. Şöyle bir baktık herkes altıncı oldu. Çok ilginç bir şey değil mi? E, e, Trump göreve geldikten sonra e, Bitcoin'in yüzüne hiç kimse bakmıyordu. yirmi dokuz bin dolar olunca herkes Bitcoin'ci oldu. Ne hikmetse yani. Böyle ilginç şeyler görüyoruz ve yirmi beş yıldır ben bu işi yapıyorum ve dolayısıyla çok hikayeler gördüm. Türkiye'de bu e, görüntü hiçbir zaman bitmez. Tarih tekerrür ediyor. Yani önümüzdeki yıla bak, ondan sonraki yıla hangi tarafta bir yükseliş yaşanırsa hep bu tarafı överler. Daha çok direnç seviyelerini söylerler. Herkes keşke ben de girseydim, keşke ben de alsaydım. Bugün borsanın yüzüne bakan yok. Emin olun on bir bin sekiz yüz on iki bin puan seviyesi olunca keşke ben de borsaya girseydim. Keşke değil, yok finansal piyasalarda. Bakacaksın. Ben yüzde otuz, yüzde kırk yükselmiş olan bir süreci mi satın alırım veya değer kaybetmiş bir süreci mi, bir enstrümanı mı satın alırım? Sadece yatırımcılar bugünlerde buna karar verecek. Başka bir şeye karar vermeyecek.
Çok güzel özetlediniz. Aslında mesele çok zor değil. Yani bir, bir ürün, bir varlık pa-, fiyatı çok arttığı zaman onu gidip, e, satın almak çok da mantıklı değil diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve bunları
Bir de çok basit. Bugün millet, bugün millet bankadan kredi çekip veya bankadan avans çekip altın alıyorsa zaten e, teknik okumaktan ziyade halkın psikolojisini okumak zaten Nettir. Yani bu her enstrüman için böyledir. Daha önce biliyorsunuz geçen yıl ve ondan önceki yılda borsa coşkusu vardı. Herkes borsacı olmuştu. Hep borsaya giriyorlardı. Ha, orada bir tehlike var. İşte o yüzden bugün de herkes bankadan kredi çekerek altın alıyorsa buradaki tehlikeyi bence göz ardı etmemek lazım ki geçen haftadan beri diyorum ki işte ev alacaklar, araba alacaklar, altın fiyatları yüzde kırk civarında yükseldi gram altın tarafında, işte nakitinizi hazırlayın falan. Bir bakıyoruz işte fiyatlardaki gerilemeye bir bakıyoruz düşüşe. Bugün herkes şunu soruyor. Ya elimde kaldı, keşke satsaydım, daha ne kadar geriler? Mesela. Ya uyardık ya kardeş, yani ben e, bu söylüyoruz işte bu bal köpük fiyatlamaları, balon fiyatlamaları hazırlığınızı önceden yapın. O düşüşler sert bir şekilde olunca makas aralığını açarlar, sana fırsat vermezler. E, kuyumcuya gidersin, T L yok der, satamazsın, mal elinde kalır, makas aralığı açılır. O yüzden bazı şeylerin hazırlığı önceden yapılması lazım bence.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şeyi de vurgulamış oldunuz aslında. Yani ta-, takım tutar gibi herhangi bir varlığa böyle saplı kalmamak gerekiyor.
Heh, aynen, aynen, aynen öyle. Aynen.
Ağzınıza sağlık. Eklemek istediğiniz başka bir şey yok.
Sağ olun. Ben e, eklemek istediğim bir şey yok. E, yarın zaten hafta bitiyor. Benim için önemli olan bugünkü yayında e, Bitlo üzerinden işlem yapan, Bitlo'da hesabı olan arkadaşlarımızın şu kimlik doğrulama ve ikametgah yükleme işini mutlaka yapması lazım. Birkaç dakikalarını alacak, ihmal etmesinler. E, hesapları kapanır ve hizmet alamazlar. Dolayısıyla bu yasal bir düzenlemedir. Devletin istediği bir düzenlemedir. Bu uygulamayı herkesin e, hızlıca yapması gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere. Teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Evet, e, İslam Bey'in yaptığı hatırlatmayı ben de bir kere daha yapayım. E, Bitlo'da ve diğer Türkiye'de faaliyet gösteren bütün kripto para borsalarında işlem yapmaya devam edebilmek için e, bir müşteri tanıma, e, K-, K Y C diye kısaltılan bir hesap doğrulama sürecini tamamlamanız gerekiyor. Bu birkaç, birkaç dakikanızı alacak bir süreç. E, yasal düzenlemeler, e, yasal düzenlemelerle getirilmiş bir gereklilik, bir yasal yükümlülük. E, bu, bunu yapmadığınız takdirde, e, kripto para alım satım işlemlerinize devam edemeyebilirsiniz. E, yaptığınızda tekrar, e, hesabınız işlemlere tabii ki, e, açılacak, e, ve yeniden devam edebileceksiniz ama işlemlerinize kesintisiz bir şekilde devam edebilmek için K Y C doğrulamanızı, hesap doğrulamanızı bitlo nokta com veya Bitlo mobil uygulaması üzerinden yapmanızı, e, öneriyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.